Bizim etrafımızda gördüğümüz ya da görmezden geldiğimiz, daha doğrusu görmenin bir biçimiyle belki farkında olduğumuz ama hani tam bilincine çıkartmadığımız böyle insanlarla yaşıyoruz. Kendi konforumuz içerisinde, kendi işte küçük burjuva hayatlarımız içerisinde aslında bunları görmek işimize gelmiyor. Çünkü aynı zamanda biraz kitapta da bahsedildiği gibi bunu kendi hayatımıza yönelik bir tehlike olarak algılıyoruz. Yani bir toplumsal sorun olarak algılamanın koşulları yok şu anda Türkiye'de. Bunun için bir toplumsal bilinç gerekiyor. Ne oluyor? İşte karşımıza çıkan, hani bir an önce kurtulmak istediğimiz, korktuğumuz ya da görmezden gelmeyi tercih ettiğimiz, çünkü bir kimlik değil, bir varlığı yok. İşte ben biraz sohbet ederken bizim de bu tür bir görüşten azade olmadığımızı söylemiştim size. Hani yıllar önce öyle sadece cep telefonuyla konuştuğu için fark etmiştim ben. Ve oradan da cep telefonuyla ilgili birçok insanın aslında kimlik ihtiyacına denk düştüğünü cep telefonunun. Yani iletişimden çok adeta işte markasıyla, yapısıyla bilmem ne bir kimlik ihtiyacını karşıladığını düşünmüştüm. Görmek hoşumuza gitmiyor. Bir taraftan da şöyle bir şey var. Sadece insanları da şey yapmayayım. Şimdi gördüğünüz zaman ne yapacaksınız?
Evet.
Şimdi gördüğünüz zaman ne yapacaksınız?
Tinerci mesela.
Ben eskiden hayli meraklıydım bu tür şeylere. İşte bireysel diyelim yardımlara. Fakat onun bir yolu yöntemi olmadığı zaman o da şey değil. Hem çözüm değil hem de aslında için içinden çıkılacak bir ilişki değil. Çünkü o kadar farklı dünyalar var ki. Yani <clears throat> hatta aynı şeyi ben transseksüeller için de söyleyebilirim. Trans kadınlar için de söyleyebilirim. Bir dönem böyle bir dostluk oluşturmaya çalıştığımda şey dedim ki ne şımarıklık Ayşegül. Yani senin şu şeyinle, mevcut halinle buradan doğru bir iletişim çıkacağını hayal etmen. Ve bu iletişim beklentisinin şeyin onlardan bir takım şeyler beklemen. Ben böyle yapıyorsam için için. O da şöyle davranmalı. Şimdi esasen zaten kitapta gelip çattığım nokta o ki ilk baştan beri oydu aslında. Bu meseleler toplumsal meseleler. Yani bireysel olarak bu karşılaşmalar ancak rahatsızlık yaratır ve ancak görmezler. Gördüğümüzde ne yapacağız? İşte eline bir 5 lira ya da 1 lira 2 lira tutuşturacağız. Ama esas olarak çözümü toplumsal. Esas olarak çözümü toplumsal derken de ben bu düzen içinde de çözüleceğini düşünmüyorum.